Deniz sizin için ne ifade ediyor? Miami Üniversitesi öğrencileri tarafından yaklaşık bir yıl önce kurulan Waterlust bu soruya yanıt arıyor. Sosyal medyada yaydığı GoPro filmlerle de denizi her haliyle sevdirmeyi ve çevre sorunlarına dikkat çekmeyi amaçlıyor. Waterlust'ı basitçe anlatmak gerekirse, insanların denizi her haliyle sevmesini sağlamak için çekilen GoPro filmler serisi denilebilir. Proje, Miami Üniversitesi'nde okuyan üç öğrenci tarafından yaklaşık bir yıl önce ortaya çıktı. Beyin takımının başında Patrick Ryan var. Miami Üniversitesi'nde uygulamalı deniz fiziği bölümünde doktora öğrencisi olan Ryan, denize tutkulu derecede bağımlı. Waterlust projesi ise tamamen Ryan'ın fikri. Sadece denizle ilgili bir şeyler yapmak istemesinden ortaya çıkmış. Ryan, deniz bilimleri alanında kariyer yapmaya karar verdiğimde kafamdaki düşünce dünyayı daha iyi hale getirmek için bir şeyler yapmaktı. Ancak nasıl yapacağımı bilmiyordum. Herhangi bir şey almak ya da satmak, ticaret yapmak istemiyordum sözleriyle yola çıkış noktasını anlatıyor. Projede Ryan'ın yanında iki kişi daha var. Fiona Graham ve Jenna Caster. Graham ve Caster da Ryan'la aynı üniversitede deniz bilimleri üzerine eğitim görüyor. Üçlü kendilerini denizin alternatif eylemcileri olarak tanımlıyor. Ekip çekimlerde sadece her yere monte edilebilen fotoğraf makinesi büyüklüğünde GoPro kameralar kullanıyor. GoPro kameralar sayesinde izleyiciyi filmin içine çeken başarılı görüntüler elde ediliyor.